Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tekuzem'e. Tekuzem rehberlik uzmanı Rukiye Tuğba Boğa ben. Seminerimiz başladı. Herkes hoş geldi. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Kimler var bakalım aramızda? Gözde, Gülşah, Mizgin, hoş geldiniz. Kimler nerelerden katılıyor? Hangi bölümler mezunuyuz? Kısaca bir tanışıp kaynaşalım bakalım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok naziksiniz bu arada. Ben de çok iyiyim. Sizleri gördüm, daha da iyi oldum. İnşallah seminer sonunda hep birlikte çok daha iyi olacağız. Öncelikle bugünkü seminerimiz EKPSS öğrencilerine özel bir seminer arkadaşlar. Ve bu seminerde KPSS, EKPSS çalışmalarımıza başlamadan önce kendimizi ve gireceğimiz sınavı ne kadar tanıyoruz ya da tanıyor muyuz, bundan bahsedeceğim. KPSS çalışmalarımıza nereden başlamamız gerekiyor? Nasıl başlamamız gerekiyor? Bu çalışma yoğun hummalı süreçte sorumluluklarımızdan arda kalan zamanı nasıl değerlendireceğiz? Seviyemizi nasıl tespit edeceğiz? Seviyemize göre nasıl bir KPSS çalışma planı hazırlamamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Sonrasında süreç ilerledikçe öğrendiğimiz bilgileri ne zaman tekrar edeceğiz? Hangi yöntemle tekrar edeceğiz? Ne zaman konu çalışacağız? Ne zaman tekrar yapacağız? Ne zaman soru çözeceğiz? Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer hazırsanız dostlarım, seminerimiz başlıyor. Öncelikle sınavı tanıyarak başlayalım. Biliyoruz arkadaşlar, EKPSS 60 sorudan oluşan bir sınav. Genel yetenek ve genel kültür olarak normal sınav formatına uygun. Yani genel yetenek kısmı var ve bir de genel kültür kısmı var. Genel yetenek işin %50'sini oluşturuyor arkadaşlar. Yani toplam 30 soru. Genel yetenek testinde Türkçe 15, matematik 15. Genel kültür testinde de yine toplam 30 soru var arkadaşlar. Bu testte Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, temel yurttaşlık bilgisi, Türk kültür ve medeniyetleri, Türkiye coğrafyası 5 soru geliyor. Türkiye ve dünya ile ilgili kültürel ve güncel sosyoekonomik konular. Bunlardan sorumluyuz arkadaşlar. Toplam 60 soru dediğim gibi. Ve EKPSS'ye girdiğimizde aldığımız puanın geçerlilik süresi diğer sınavlardan farklı olarak 4 sene, 4 yıl boyunca aldığınız EKPSS puanıyla başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar.
Ve geçtiğimiz yıl biliyorsunuz bu sınav 2 yılda bir kez yapılıyor arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl bu sınav yapıldı. Geçtiğimiz yıl EKPSS'ye 115.146 öğrenci girdi arkadaşlar. Bu yıl bu sayının çok daha artacağını öngörebiliyoruz. Çünkü aradan geçen artı 2 yıl daha olmuş olacak. EKPSS hakkında benim yıllardır arkadaşlar çok uzun süredir öğrenci koçluğu yapıyorum. Ve EKPSS öğrencilerimden çok sıkça aldığım sorulardan bazıları şunlar. Bunları özellikle seminerde yanıtlamak istedim. Çünkü sizin de belki merak ettiğiniz sorular olabilir bu sorular. Şimdi genelde bana sorulan soruların başında arkadaşlar EKPSS için şu geliyor. Hocam sınava girebilmem için engel oranımın yüzde kaç olması gerekiyor? %40 arkadaşlar. Minimum %40 ve üzerinde bir engel oranınızın olması gerekiyor. Zaten raporunuz oluyor heyet onaylı. Bu raporla birlikte sınava başvuruda bulunabiliyorsunuz. Yine bir diğer soru arkadaşlar. EKPSS'ye girebilmem için mezuniyetimin en düşük ne olması gerekiyor hocam diyorsunuz. Yani en düşük eğitim düzeyi şartı nedir? Arkadaşlar EKPSS orta öğretim, yüksek öğretim, ön lisans veya lisans programlarından mezun olan veya EKPSS'nin geçerlilik süresi yani 4 yıl içerisinde mezun olabilecek durumda olan engelli adaylar girebilirler, başvurabilirler. Peki hocam ben lise mezunu değilim, daha alt bir eğitim düzeyi mezunuyum. Yine de memur olabilir miyim, EKPSS'ye girebilir miyim diye çok soruyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ilkokul, ortaokul ve ilköğretim, özel eğitim iş uygulama merkezi veya okulu mezunu olan bireyler evet memur olabilirler. Çok azınlık bu. Kura yöntemiyle devlet memuru kadrolarına yerleşebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geliyorum sizin için hazırladığım çok özel teste. Şu an sınava bir yıldan uzun bir süre var arkadaşlar. Sizin için özel bir atanma testi oluşturdum. Bu testte toplam 6 soru var. Bu soruların cevabı ya evet ya hayır. Dürüstlükle kendinize dürüst yaklaşmanızı, objektif bir şekilde yanıt vermenizi istiyorum. Yanınızda not defteriniz, kaleminiz varsa oraya da yazabilirsiniz yanıtları. Yoksa chat panelini de şey olarak kullanabilirsiniz. Cevaplama alanı olarak kullanabilirsiniz. O zaman gelsin bakalım atanma testimizin birinci sorusu. Verimli çalışma yöntemini kimler biliyor? Verimli çalışma yönteminizi biliyor musunuz arkadaşlar? Evet mi? Hayır mı? Yazın bir kenara. Her soru için 10 saniye düşünme süresi vereceğim size. Evet mi, hayır mı? Verimli çalışma yöntemimizi biliyor muyuz? Gelsin o zaman ikinci soru. Unutma hızınızı biliyor musunuz arkadaşlar? Nedir bu unutma hızı?
Kimler unutma hızını biliyor? Evet mi, hayır mı? O zaman gelsin üçüncü soru arkadaşlar. Sizin için hangi konunun hangi öncelikte olduğunu biliyor musunuz? X konusu daha önemlidir Y konusundan gibi. Hangi konu hangi öncelikte? Evet diyenlerden örnek vermesini de bekliyorum. O zaman gelsin dördüncü sorumuz. Odaklanma düzeyinizi biliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar süre odağınızın dağılmadığını, ne kadar süre çalıştıktan sonra odağınızın dağıldığını biliyor musunuz? Odaklanma düzeyini kimler biliyor? Evet mi, hayır mı? O zaman gelsin sondan bir önceki sorum. Günde kaç saat ders çalışmanız gerektiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Evet mi, hayır mı? Evetse kaç saat olduğunu, neye dayanarak o kadar saat çalışmanız gerektiğini de lütfen chat panelinden bizimle paylaşın dostlarım. O zaman gelsin son sorum. Hangi konuda, hangi seviyede olduğunuzu biliyor musunuz arkadaşlar? X konusunda birinci seviyedeyim, Y konusunda ikinci seviyedeyim, Z konusunda üçüncü seviyedeyim gibi hangi konuda hangi seviyedeyiz bunu biliyor musunuz? Çok güzel. Bütün sorulara yanıt verdiğimize göre o zaman gelsin sonuçlarımız arkadaşlar. Bakalım biz atanmaya ne kadar yakınız dostlarım. Eğer bu 6 sorunun çoğuna evet dediyseniz tebrik ediyorum. Atanmaya çok yakınsınız, doğru yoldasınız, bu yolda devam edin. Eğer soruların çoğuna hayır dediyseniz arkadaşlar endişelenmiyoruz, kaygılanmıyoruz. Bu semineri, bu hayırları evet yapabilmek için, bilmediğiniz yöntemleri öğrenebilmek için katıldınız zaten. Seminerde kalıp beni can kulağıyla dinlemeye devam ediyorsunuz. Çünkü şimdi altın tiyolara geçiyorum arkadaşlar. Tiyo 1. Kendimizi çok iyi tanıyacağız arkadaşlar. Eğer başarılı olmak istiyorsak, eğer atanmak istiyorsak, eğer verimli bir şekilde ders çalışıp tatmin olmak istiyorsak, çalıştığımız konuları öğrendiğimizi hissetmek istiyorsak öğrenme yapımızı keşfedeceğiz. Kendimizi çok iyi tanıyacağız. Biliyoruz ki arkadaşlar bu tarz sınavlarda, yani çok yoğun talep gören KPSS ve türevi sınavlarda ÖSYM bizden hiçbir zaman çok çalışmamızı, Sadece ders çalışmamızı istemiyor. Önemli olan sonuca bakıyor. Yani senin çok çalışmış olman çok başarılı olacağın anlamına gelmiyor. Verimli çalışman önemli ve biliyoruz ki her öğrenci farklı öğrenir arkadaşlar. Herkesin verimli çalışma yöntemi kendine has, kendine özel. O yüzden sizin kendinizin nasıl bir çalışma yöntemiyle ilerlemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bunun için öğrenme yapınızı keşfetmeniz gerekiyor. Hatta aranızda Tekuzem'in eğitim analizlerine katılanlar varsa arkadaşlar, Türkiye'de sadece Tekuzem'de uygulanan hem öğrenme karakterinizi hem de psikolojik yapınızı keşfedebileceğiniz eğitim analizlerimize mutlaka katılın. Bu analize katıldığınızda sizin için sınav hazırlığı süresince önemli olan bütün özellikler, öğrenme stili, öğrenme yöntemi, zeka tipi, öğrenme hızı, unutma hızı, dikkat dağınıklığı, anlama oranı, stres oranı, bu gibi özelliklerinizin tamamı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gelelim ikinci tiyomuza arkadaşlar. Öğrenme karakterimizi keşfettikten sonra artık seviyemizi tespit edebiliriz. Mevcut seviyemizi tespit edeceğiz. Sınava bir yıldan daha uzun bir süre var. Evet. Bu süreyi nasıl değerlendirmemiz gerektiğini, zamanı doğru yönetebilmemiz için mevcut seviyemizi analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi her birinizin atama puanı birbirinden farklı, evet. Ama artık birçok bölümün de puanları yükseldiği için biz bunu ortak olarak 85-90 diyelim atama puanı. Şimdi sizin şu andaki seviyeniz 50 olabilir, 60 olabilir, 70 olabilir, 80 olabilir. Yani her birinizin mevcuttaki bilgi birikimi düzeyi zaten birbirinden farklı. Şu anki seviyenizi bileceksiniz. Şu an gerçek bir sınav olsa ve siz bu sınava girseniz kaç puan alırsınız? Bunu bilmeniz gerekiyor. Hedef puan zaten belli. 85 plus, 90 plus. Ne kadar uzaklıktayım? Yani benim arada kapatmam gereken ne kadarlık bir eksik puanım var? Bunu bilmem gerekiyor. Bunu bilirsem arkadaşlar aradaki puan farkını kapatabilmem çok daha kolay olur. Çünkü eksikliklerimi analiz etmiş, tespit etmiş olurum. İşte biz Tekuzem EKPSS kurslarımıza kayıt olan öğrencilerimizde arkadaşlar eğitim dönemimiz başlamadan önce ne yapıyoruz? Her dersten ayrı ayrı öğrencimizi seviye belirleme sınavına alıyoruz ve hangi derste hangi seviyede olduğunu belirleyip eksik analizi yapıyoruz. Diyoruz ki bak senin matematiğin şu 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 konularında temelin kuvvetli değil, bu konuları tamamlayalım. Ya da tarihin şu konusunda çok iyisin ama bu konusunda çıkan soruları yapamıyorsun gibi.
Geliyorum üçüncü tüyom arkadaşlar. Seviyenize uygun çalışma türü uygulayın. Şimdi her derste aynı çalışmayı yapmanız beklenemez. Zaten bu doğru bir yöntem de değil arkadaşlar. Her dersteki seviyemiz birbirinden farklı. Seviyemize göre çalışmalıyız. Mesela bir derste seviyemiz çok temel düzeyde olabilir. Temel düzeyde olduğumuz bir derste ön hazırlık yapıp temelimizi oluşturmaya gayret etmeliyiz. Ya da bir başka derste çok ileri düzeyde, çok üst düzeyde bir bilgi birikimine sahip olabiliriz. O derslerde artık bu bilgi birikimini korumak ve daha da ileriye taşımak olmalı bizim amacımız. Yine karşınızda görünen ekranda da hangi seviyede olduğunuzda ne çalışması yapmalısınız ve bu çalışmaları nerelerden nasıl yapmalısınız, bunların detaylarını anlattım. Screenshot'ını alabilirsiniz, ekran görüntüsünü arkadaşlar. Eğer basamaklı, aşamalı öğrenme modeline uygun, seviyenize uygun çalışırsanız öğrenemeyeceğiniz hiçbir konu, çözemeyeceğiniz hiçbir soru kalmaz dostlarım. Şimdi geliyorum en önemli olan kısım, can alıcı kısım arkadaşlar. Şu an birçok öğrencinin sorunu ne? Program hazırlayamamak. Program hazırlasa da uyamamak. Yani öğrenciler nasıl ders çalışma programı hazırlamaları gerektiğini bilmiyor. Programları varsa da uyum sağlamada, güdülenmede, denetimde çok sıkıntı yaşıyorlar. Yani bu programa nasıl uyum sağlamalıyım, nasıl öz disiplin düzeyimi artırabilirim ya da program bana özel mi, gerçekten uyum sağladığımda başarılı olabilecek miyim? Bunu bilmiyorlar arkadaşlar. Bizim sadece kendimize özel bir çalışma planı hazırlamaya ihtiyacımız var. Şimdi bir başkasına ait program sınavda felakete yol açabilir. Çünkü o program onun için hazırlanmış ve onu başarıya ulaştıran bir program. Oysa ki bizim programımız sadece bizim için hazırlanmış olmalı. Ve bu program hazırlanırken bizim öğrenme yapımız dikkate alınmalı. Derslerdeki seviyemiz dikkate alınmalı. Günlük ders çalışmaya ayırabileceğimiz süre, sınava kaç gün kaldı, hedef puanıma ne kadar uzaklıktayım ve hangi derste hangi çalışmayı yapmalıyım? Bunların hepsi göz önünde bulundurulmalı arkadaşlar. Ve program hazırlandıktan sonra da bu programın sürekli bir takibi olmalı. Yani ben program hazırlandı, tamam uyum sağlıyorum ya da sağlamıyorum, geçip gitsin dememeliyim. Performansımı sürekli takip etmeliyim. Programa ne kadar uydum, ne kadar çalıştım, ne kadar verim aldım, ne kadar eksik çalışma bıraktım. Bunların sürekli geri bildirimini almalıyım arkadaşlar. Ve strateji de geliştirmeliyim. Şimdi KPSS dediğimiz sınav bu keza normal KPSS için de geçerli. EKPSS için de geçerli. Bir sürü konu var. Her konudan eşit sayıda soru gelmiyor. Bazen öyle bir sürece, öyle bir dönemece geliyoruz ki arkadaşlar, Süremiz çok kısıtlı oluyor. Belki de bütün konuları çalışamayacağımız kadar süremiz oluyor. İşte bu tarz ekstrem durumlarda bizim konuların kimliğini bilip ona göre strateji geliştirmemiz gerekiyor. Yani hangi konuyu daha kısa sürede çalışıp daha çok puan alabileceksek o konuları seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ekrandaki örnekte de Türkçenin iki farklı konusunu ele aldım. Paragrafın anlatım biçimleri, paragrafın yapısı. Birinde 42 dakika çalışıp 3.34 puan alabileceğim kadar yoğun bir konu. Diğeri 77 dakika çalışıp 1 puan bile alamayacağım kadar daha az yoğun bir konu. 0.84 puan getirisi olan bir konu. Tabii ki de eğer ihtiyacım varsa ve bütün zamanım tüm konularımı çalışmak için yeterli değilse ben ne yaparım arkadaşlar? Zamanımı getirisi ve kazancı yüksek olan konuya ayırırım. İşte biz bu saydığımız bütün tüyoları arkadaşlar Tekuzem eğitim modelinde, tek eğitim sisteminde bir araya getirdik. Sizi tanıyoruz. Bunun için özel eğitim analizlerimiz var. Sizin eksikliklerinizi tespit ediyoruz, seviyenizi belirliyoruz. Bunun için özel seviye belirleme sınavları var. Size özel bireysel ders çalışma programı hazırlıyoruz. Bunu akıllı sistemimiz, yapay zeka her şeyi tamamen sistematik size özel hazırlıyor. Sizi takip ediyoruz. Her hafta yapay zeka programınızın verimliliğini ve takibini yapıyor. Sizin için bir karne oluşturuyor ve sizin için arkadaşlar bir strateji de geliştiriyoruz. Hangi konudan kaç soru geldiğini, hangi konunun öğrenme süresinin ne kadar olduğunu da biliyoruz. Ve bütün bunların hepsini birleştirip sizi sınavda başarılı kılıyoruz arkadaşlar. EKPSS'de zaten eğer uzun süredir bizi takip ediyorsanız bilginiz vardır ki başarı oranımız çok yüksek arkadaşlar. Şu anda da erken kayıt sürecindeyiz. Dev bir indirim kampanyamız var. Profesyonel bir destek kesinlikle şart ama doğru destek, her destek aynı verimi sağlamaz. Yine burada da kişiye özel olmasını çok önemsemeniz gerekiyor. Genel geçer her öğrenciye aynı desteğin verilmemesi gerekiyor. Her öğrenci destekten bile ihtiyacı olduğu kadar ve ihtiyacı olduğu şekilde faydalanmalı. Ben bir rehberlik öğretmeni olarak böyle düşünüyorum arkadaşlar. Eğer şu an EKPSS kurslarımıza kayıt olursanız, normalde site tutarımız, bakın sayfamızı da ziyaret edin bu arada. Normalde EKPSS kursumuzun ücreti 6.499 lirayken arkadaşlar, şu an bu seminere özel, Mayıs ayına özel bu hafta sonuna kadar geçerli 17 Mayıs 2025 saat 19.30'a kadar geçerli %20 indirimle birlikte arkadaşlar kayıt olmanız halinde 5000 lira üzerinden yıl boyunca bütün içeriklerimize sahip olabilirsiniz. Peki nedir bu içerikler? Kursun içeriğinde neler var? Arkadaşlar kursun içeriğinde Kasım ayında başlayacak olan ve sınav tarihine kadar devam edecek olan canlı dersler var.
Kursun içeriğinde kayıt olur olmaz Kasım ayına kadar ön hazırlık çalışmalarınızı tamamlamanız için özel hazırlanmış video dersler ve ders notları var. Yine Kasım sonrasında da canlı derse giren öğretmenlerimizin özel oluşturduğu ders notları, deneme sınavları, soru çözüm, konu tekrar, konu anlatım eğitimleri var arkadaşlar. Sizin için strateji geliştiren, başarıya ulaşmanız için bütün tiyoları hayata geçirmenizi sağlayan yapay zeka destekli akıllı sistem de var. Ve bunların hepsi arkadaşlar sadece 5000 TL. Kayıt olur olmaz hemen eğitimlerimizden faydalanmaya başlıyorsunuz. Daha fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar birlikte rakip eliyoruz. Anlaştık mı? Bu 5000 TL'yi de ister peşin ödeme, ister kredi kartına taksitle ödeyebiliyorsunuz. Sevgili sistem yöneticim, kayıt olmak isteyen öğrencilerim için linkimizi paylaşır mısın? Linkimiz geldi arkadaşlar. Bu link bizim Tekuzem'in kurumsal WhatsApp hattına yönlendiriyor. Buna tıklayarak Tuğba Hocam'ın seminerinden geliyorum. %20 indirim hakkımı kullanmak istiyorum. Kayıt olmak istiyorum. Yazmanız yeterli. Sizi alanlarında uzman EKPSS öğrenci koçlarımız arayacaklar. Kayıt işlemlerinizi birlikte tamamlayıp hemen çalışmalarımıza bugün itibariyle başlayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Hazır mıyız atanmaya? <laughs> Unutmayın arkadaşlar, erkenden yola çıkanlar başarıya ulaşanlardır. Çok teşekkür ediyorum güzel ve etkin katılımınız için. Her birinizi tanıdığım için çok mutlu oldum arkadaşlar. Umarım kayıt olursanız çok daha sık, çok daha farklı seminer içeriklerimizle zaten bir araya geleceğiz. Rehberlik öğretmeni olarak destek olacağım size. Güzel ve etkin katılımınız için yeniden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın ama en önemlisi esen kalın. Her birinizi öpüyorum. Musmutlu akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere kıymetli arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla ve başarıyla kalın.